Alo.
Buyurunuz.
Öncelikle ülkemize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Türk Telekom CEO'su Ümit Önal ben. Üzüntümüz tarifsiz. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum.
Amin.
Amin.
Umuyorum ki yaralarımızı hep birlikte saracağız. Başta RTÜK olmak üzere siz değerli tüm medya kuruluşlarımıza ve bu yayında emeği geçen, destekleriyle katkıda bulunan herkese teşekkür etmek istiyorum. Biz de Türk Telekom olarak bu yayın vesilesiyle yaralarımızın sarılması için AFAD'a 2 milyar Türk lirası tutarında bağışta bulunuyoruz Türk Telekom olarak.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Son derece teşekkür ediyoruz.
Telefon hattında alo. Buyurun efendim.
Alo.
Buyurun.
Bülent Aksu, Turkcell Yönetim Kurulu Başkanı. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Buyurun.
Öncelikle depremde vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet ve yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. 6 Şubat'tan bu yana bölgede bu afetin yaralarını sarmak için gece gündüz canla başla çalışan herkese bu vesileyle minnet ve teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah ülkemiz ve milletimiz bir daha böylesine büyük bir felaket ve acı yaşamaz.
Amin.
Bu zor günlerde depremden etkilenen illerimizdeki tüm vatandaşlarımıza Turkcell olarak destek olmak için çalışmalarımızı var gücümüzle sürdürüyoruz.
Nedir bağışınız?
Bu akşam gerçekleştirdiğimiz ortak yayın içinde hepinize teşekkür ediyorum. Turkcell olarak yaşanan bu felakette yaralarımızın sarılması için 3,5 milyar TL bağışladığımızı duyurmak istiyorum.
3,5 milyar.
2,5 mu 3,5 mu?
3,5 dediniz değil mi?
3,5 milyar, evet.
Güzel. 3,5 milyar Turkcell'den geldi.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Tüm GSM operatörlerimizi elini taşın altına koymaya bekliyorum.
Ben Osman Arslan. Geliyor mu?
Osman Bey,
Osman Halkbank Genel Müdürü.
Evet, Halk Bankası adına arıyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür. İyi akşamlar.
iyi akşamlar.
İyi akşamlar Osman Bey.
İyi akşamlar.
Öncelikle ülkemizde meydana gelen bu büyük deprem felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmetler diliyorum.
Amin.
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 Yaralarımıza acil şifalar ve tüm milletimizin başı sağ olsun diyoruz.
Amin.
Biz tabii büyük bir devletiz, büyük bir ülkeyiz. Bu felaketi ve bu yaraları da en güçlü bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde aşacağımıza çok gönülden inanıyoruz. Biz Türkiye Halk Bankası olarak şu aşamada bu felaketin yaralarını sarmak adına banka grubu olarak 7 milyar Türk lirası nakdi yardımda bulunmaya karar verdik.
Çok güzel.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah katkı sağlayacaktır. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Başarılar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Halkbank yine güzellikleri imza attı.
Teşekkür ediyoruz.
Osman Aslan, Halkbank Genel Müdürü.
Ama bir şey de söyleyelim.
Buyurun.
Osman Bey'e teşekkür ediyoruz Halk Bankası adına.
Çok teşekkür ediyoruz.
Diğer bankalardan da
Çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Diğer bütün bankalardan da lütfen bir hareket bekliyoruz. Sadece Halk Bankası değil, o başlattı diğer banka.
Halkbank başlattı, diğer bankalardan da bekliyoruz.
Diliyorum.
İyi akşamlar.
Öncelikle şahsım ve kurumum Vakıfbank adına tüm ülkemize başsağlığı diliyorum. Allah tüm vefat eden vatandaşlarımıza rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah.
Evet.
Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Allah ülkemize böyle bir felaket bir daha yaşatmaz.
Amin.
Yüzyılın felaketi olarak nitelendirilen bu deprem, devlet ve millet olarak bizlerde de yüzyılın dayanışmasına dönüşmüştür.
Ne güzel. Elhamdülillah.
Depremin ilk anından bu yana gösterilen dayanışma dünyaya ve insanlığa örnek olacak mahiyette olmuştur. Bu milletin ferdi, bu ülkenin vatandaşı olmakla hepimiz gurur duyuyoruz. Duymalıyız da.
Gerçekten öyle. Gerçekten gurur duyuyoruz. Gerçekten gurur duyuyoruz. Allah razı olsun.
Bir şey söyleyeyim, sözü bitmeden, meblağı söylemeden.
Tamam, buyurun.
Şu anda dakikada 60 bin çağrı geliyor. Dakikada 60 bin çağrı. Kusura bakma.
Yok.
Efendim buyurun.
Bir daha söyleyeyim. Dakikada.
Dakikada 60 bin çağrı. Muhteşem.
İşte bu. İşte bu.
Muhteşem. Abdi Bey dinliyoruz. Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Bizler de Vakıfbank grubu olarak, Vakıfbank Finans grubu olarak deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza ve firmalarımıza sağlayacağımız milyarlarca liralık desteğin yanında Tek Yürek kampanyasına 12 milyar TL nakdi yardım yapıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. 12 milyar nakdi yardım Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden. Abdi Bey bizi sevindirdiniz. Allah da sizi sevindirsin. Teşekkür ediyoruz.
Amin cümlemiz inşallah.
Sağ olun, var olun.
Ülkemiz ve milletimiz için yapamayacağımız hiçbir fedakarlık, ödeyemediğimiz hiçbir bedel yoktur.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tekrar ülkeme başsağlığı diliyor, sizlere ve aziz milletime saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Abdi Bey, böyle telefonu hızlı hızlı kapatıyoruz. Neden biliyor musunuz?
Çok önemli.
Biz bu gece telefonlara yetişemiyoruz.
Elhamdülillah.
Ya bu kadar güzel ya.
Böyle güzel bir...
Selamlar diyorum. Ben Alparslan Çakar, Ziraat Bankası Genel Müdürü.
Ha, Ziraat Bankası şimdi de.
Güzel maşallah. Evet, çok güzel. Teşekkür ediyoruz.
Efendim ben de öncelikle şahsım ve Ziraat adına, Ziraat Bankası adına depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Tüm milletimizin başı sağ olsun. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki ülkemiz ekonomisi güçlüdür ve bu badireyi de en kısa zamanda devlet ve millet el ele atlatacağımıza olan inancımız tamdır. Biz de bu kampanyaya Ziraat Bankası olarak 20 milyar TL nakdi yardımda bulunacağız.
Çok teşekkür ediyoruz Alparslan Çokar, Ziraat Bankası Genel Müdürü. Telefon attığımızda 20 milyar liralık bağışlarını...
Buyurun.
Şahap Kavcıoğlu ben.
Sesiniz geliyor, buyurun.
Şahap Kavcıoğlu, buyurun.
Şahap Kavcıoğlu, Başkanımız, evet.
Merkez Bankası Başkanımız, buyurun.
Veren asrın felaketi olarak nitelendirilen depremlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Geride kalanlarımıza sabır diliyorum.
İnşallah tüm yaralarımızı Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devletimiz, milletimizle birlikte el ele saracağız ve bu felaketten daha da güçlenerek çıkacağız.
İnşallah.
Bu vesileyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olarak ilk günden itibaren AFAD ile organize şekilde yardım tırlarımızı gönderiyoruz. Kendi personelimizden de bir grubu da oradaki çalışmalara destek olmaları adına bölgeye gönderdik. Dışında da Merkez Bankası olarak toplamda 30 milyar TL bağışta bulunuyoruz.
Ay çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Minnettarız. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Tekrar milletimizin başı sağ olsun. Emeklerinize sağlık. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.